Maalesef ahiret inancının sarsıldığı, ahirete imanın temelsiz kaldığı bir toplulukta tabii ki de insanlar kameraları alıp bir eve girecekler ve yardım kolilerini götürüp arkada da duygusal bir fon müziğiyle insanlara milyon tık için bunu izletecekler. Bunu da hayır yaptık diyecekler. Zaten adamın bunu yapması için, buna tetiklenebilmesi için elinde başka bir argüman olmadığı için muhakkak o yöne sevk edilecektir. Oysa ki İslam ahireti gösterir. Ahirette karşılığı alınabilecek amellerin yapılabilmesi için de o emelin gizliliğini önemser. Yani kimsenin izzet ve şerefini ayaklar altına almaz. Demek ki bizler ahiret inancına bakarken bu sonra gelecektir, ölünce gelecektir diye bakmamamız gereklidir. Asli ahiret inancının bize faydası toplumsal olarak insanların izzetinin, duygularının ayaklar altına alınmaması demektir. Demek ki ahiret inancı bile dünyaya bakıyor. Alemlerin Rabbi olan Allah kulların izzet ve şereflerini güvence altına alıyor. Kimsenin duygularının sömürülmesine izin vermiyor. Durum böyle olunca da insanlar aşağılanmıyor. Kendi çocuklarının gözü önünde düşük bir seviyeye düşmüyor. Hem o adamın duygusu tatmin oluyor, hem toplumdaki yardımlaşma duygusu en üst seviyelere çıkıyor, hem de yardımı yapan alkış toplamak için değil de Allah'ın rızası için bunu yapıyor. O zaman şunu diyebiliriz. Ahiret inancının en temel faydası toplumun izzet, şeref ve ahlakını muhafaza etmektir. Bir insan birinin alkışı için, bir insan 100.000 beğeni için bir iyilik yapıyorsa gerçekten ahlaklı diyebilir miyiz? Gerçekten iyi insan olmuş diyebilir miyiz? Böyle bir şey dememiz mümkün bir hale gelebilir mi? Mümkün değil. Niye? Çünkü cebinde 1000 lirası olsa bile kamerası yoksa 1 lirasını vermez sana. Ancak telefonunun şarjı varsa, kamerası da düzgün bir şekilde çalışıyorsa telefonunu çıkar, çekim yapmaya başlar, 100.000 beğeni alacağından eminse 500 lirayı da verir. Bu neyi gösterir? İslam'ın ahiret bilincinin oturmadığı toplumlarda ahlakın oturabilmesi mümkün değildir. Ama insan bilir, Allah semi ve basirdir. Her yerde duyan, işiten, gören ve duyup işittiklerinin karşılığında muhakkak karşılığını verendir. Böyle bir insan mutlak manada ahlakı kuşanır ve kimse yoksa, telefonun şarjı yoksa bile cebindeki 1000 liranın 10 lirasını çıkarıp verebilir. Bunu da hiçbir karşılık beklemeden, insanların beğenisine, alkışına tenezzül etmeden, insanların izzet ve şereflerini yerlere düşürmeden yalnızca Rabbinin rızası için, Rabbinden alacağı karşılık için yerine getirir.